Arkadaşlar, spot karo halı ile ilgili bir videomuz. Bunlar geçici, yani devamı olmayan karo halı ürünleridir. Bunları bu hafta için özel kampanya yapıyoruz. 7 euro artı KDV efendim. Toptandır fiyat. Ceyto yapı 0212 630 20 50 arkadaşlar. İstoç'ta yerimiz, depomuz Ümraniye'dedir. Hangisine yakınsanız geçebilirsiniz. Üstteki kahverengidir. Yanıltabilir renk sizi. Şöyle yapalım. Evet. Toptan karo halı spot ürün efendim. 7 euro artı KDV, fiyat geçicidir. Ürünler her an bitebilir. Bitti deriz. O zaman sıkıntı olmasın diye söylüyorum. Ofisler, iş yerleri için çok şık, temizliği kolay. Orta kalite bir üründür. Bu polipropilendir, polyamid değildir. Dikkat edin arkadaşlar. Karo halı. Şu an renkleri daha iyi görüyorsunuz. Daha net görebiliyorsunuz renkleri.